Eline sağlık.
Afiyet olsun. Cenk'lerin nereye gittiğinden haberin var mı?
Yok, bilmiyorum. Ama Cenk'in güzel bir plan yaptığına eminim.
Aslında bu hastalıktan kurtulan çok insan var biliyor musun? Ama moral çok önemli. Etrafındakilerin güçlü olması lazım. Artık herkesin yüzü gülecek ya. Normal davranacağız yani. Cenk de bırakmayacak kendine, destek olacak karısına. Karısını o kadar çok seviyor ki zaten. Bence elinde olsa zamanı durdururdu. İşte insan her şeye zamanı var sanıyor. Ama bir dakika sonrasını göreceğimizin garantisi yok. Öyle değil mi?
Evet. Eğer birini seviyorsan söylemek lazım. Beklemek çok saçma.
Açık açık lazım. Yani açık açık konuşmak lazım.
Ersoy. Abi ben de seni arıyordum kardeşim ya. Bu Feride Hanım'ın aracının yedek anahtarı nerede biliyor musun?
Şeyde, çalışma masasındaki çekmecede.
Yok ya, oraya da baktım, orada da yok.
Abi ben bakarım birazdan.
Abi bakacak o birazdan. Sen git.
Tamam hadi bekliyorum o zaman.
Eyvallah. <clears throat> Şirin. Ben yani benim sana söylemek istediğim bir şey var. Şey,
Ersoy abi. Ya benim arabadan bir ses falan geliyor. Sen anlarsın bir baksan.
bakarım tabii. Bakarım. Ben hemen halledip geliyorum çayım soğumadan.
İyi. Çok sıcak değil. Birazdan gelir. Ay tatlış. Seni yerim.
Şirin.
Hallettin mi?
Hallettim ama biraz uzun sürdü.
Şey, masada duruyordu. Ben de böyle parmağıma taktım kaybolmasın diye. Belki sana lazım falan olur dedim.
Kalsın, yakışmış.
Sen ne diyecektin bana?
Ben e, şey diyecektim. E, sevgiyle ilgili bir şeyler diyecektim yani. Hani Bir plastik yüzüğe bile sevilebilen insanlar var bu hayatta. İşte ben de onlardan birini, yani onu
Şirin.
seviyorum diyecektim.
Ne var ablam ya? Ne var ya?
Ya benim birazcık karnım acıktı da ben yemek ne durumda diye bir sormak istedim.
Yani birazdan hazır olacak yemek ama sen çok açsan sana sandviç falan yapayım.
Yani evet ben birazcık açım ama şimdi sana da zahmet olmasın.
Yok canım ne zahmet.
O zaman yerim. Ha, şey ya Ersoy abi. Ya benim arabadan ses gelmeye devam ediyor. Bir baksak mı tekrardan, bu balatalar yandı galiba.
Benim de.
<laughs> Farkındayım da ilk önce bir benim balatalara bakalım istersen.
Bakalım. Gel.
Ersoy. Hop, dur bakalım bir.
Oğlum arabaya bakmayacak mıyız?
Ya bırak sen şimdi arabayı, bakarız arabaya. Ne oluyordu içeride?
Ha ş- ş- kim şey nasıl? Ne olmuş?
Ya sen Şirin'e içeride sevgi falan bir şeyler diyordun.
Ha sen onu diyorsun ya şey o.
Ha?
Ee, seviyorum yani işte seviyorum.
Seviyorsun.
Ha.
Kime?
Kimi seviyorum? Şey e, mahalleden birini seviyorum ben evet.
Evet, sen mahalleden birisini seviyorsun. Sen mahalleden birisini seviyorsan bunu neden Şirin'e anlatıyorsun?
Neden anlatıyorum ben de? O şeyi e, şeyden yani hani akıl alırım Şirin, Şirin hani soruyorum nasıl davranayım ne yapayım falan diye.
Diyorsun.
Hı.
Al bu sandviçin afiyet olsun. Aç elini aç. Bu da yüzün. Sevdiğine verirsin.
Ersoy ne oluyor ya?
Şirin bittim ben ben. Bittim ben. Bittim ben. Bittim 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 bittim. Oğlum ne yapacağım ben ya? Her şeyi duydum galiba. Bittim ben ya.
Sen ikili mi oynuyorsun ya, bir mahalleden bir Şirin falan?
Yok oğlum ben ne ikili oynayacağım ya? Ben seviyorum Şirin'i. Sana söylemeye çekindim.
Yemin ederim ben anlamıştım. Vallahi bak ben anlamıştım senin Şirin'i sevdiğini.
Bak Feride Hanım'a falan da söyleme çok ayıp olur ya. Ben ne yaptım abi? Ben nasıl alacağım bu kızın gönlünü şimdi ya?
Ya sen merak etme, ben kimseye söylemem. Sen zaten onları düşünme. Yani senin şu anda düşünmen gereken şey Şirin'in gönlünü tekrardan geri nasıl kazanacaksın? Bunu düşünmen lazım senin.
Ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi?
Aptal Şirin. Sirke aldı, iki yüzüne güldü. Hemen kendini kaptırırsan olacağı bu. Hak ettin sen, hak ettin. Sen var ya akıllanmazsın kıza. Bir dur ya, bir dur. Önce bir dur, emin ol değil mi? Bak mahallesinden çocuk birine kaptırmış kalbini yani. Sen adamın karşısında gevşe. Böyle iyicene gevşe. Ben niye soğan doğruyorsam zaten şu anda anlamadım.
Sileceğim seni aklımdan. Ersoy'un E'si bile kalmayacak. Göreceksin. Oh, böyle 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 kazıyacağım seni Ersoy. Ha? Bir harf gitti. Kaldı dört. Sabaha kadar hallederim ben seni. Sabaha kadar.
Bir şey söyleyeceğim, durum bence sandığımızdan daha ciddi.
Evet.
Sizin ne işiniz var burada ya? Çık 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 hadi. Çık. Tarım ilacı sıktım ya mutfağa. Dezenfekte ediyorum. Çık. Hadi. Hadi.
Ya Şirin'i dinlesen.
Dinleyemem. Dinleyemem. İşim gücüm var benim.
Ne yapacağım oğlum ben ya? Ne yapacağım ya?
Yani şimdi Ersoy senin moralini bozmak gibi olmasın ama bir yandan da dost acı söyler. Durum sandığımdan daha kötü. Bu aşk yakar seni, ben sana söyleyeyim, kız tarım ilacı falan diyor ya.
Bana bak. Açık yer var mıdır?
Ne açık yeri?
Şey işte açık yer.
Ha sen yüzük diyorsun.
Heh.
Yok canım, saat kaç oldu, bu saatte yoktur artık, o anca sabah yani.
Saat kaç ki ya? Of çok varmış oğlum sabah ya.
Evet.
Ne yapacağım ben? Şş, o zaman erkenden buluşalım burada, tamam mı?
Ya siz hala burada mısınız ya?
Gittik gittik. Tamam biz sabah şey deriz.
Şey diyecekmiş.